İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Sahneler yeni yılla beraber kıpır kıpır, beyaz perde yeni filmlere boyanmak üzere, galerilerde ise ters köşe sergiler var. Gecenin de gündüzün de rengine bürünmeye hazırsanız öne çıkan başlıklarla başlayalım.
Altın Küre ödülleri 81. kez sahiplerini buldu. Hangi filmler ödül rekortmeni oldu? Sürpriz çıktı mı? Altın Küre ödül töreni öncesinde Kırmızı Halı seremonisi düzenlendi. Şıklık yarışını kim kazandı? 2024'ün beklenen filmleri, konserler, sergiler.
İlk sırada beyaz perde var. Yapımcılardan yönetmenlere, oyunculardan efekt sanatçılarına bütün endüstri nefesini tuttu ve Altın Küre'yi kucaklama heyecanında yerini aldı. Oscar'ın habercisi sayılan Altın Küre ödülleri 81. kez sahiplerini buldu. Onca yapım arasında en kızgın rekabetin bilançosunu hemen söyleyelim ve ayrıntılara bakalım. Gişelerin hakimi Barbie, Altın Küre'de Oppenheimer'a yenildi.
İkisi de tüm dünyada aynı gün vizyona girdi. Gişe rekabetinde biri, ödül rekabetinde ise diğeri galip geldi.
Cillian Murphy.
Barbie ve Oppenheimer, dünyanın tabiriyle Barbenheimer, yine birlikte anılmaya devam ediyor. Bu kez 81.si düzenlenen Altın Küre ödüllerinde gişenin tam tersine Oppenheimer galip geldi. Drama ve komedi kategorilerinde verilen ödüllerde Oppenheimer tam 5 ödüle layık görüldü. Atom bombasının mucidi rolüyle Cillian Murphy en iyi erkek oyuncu,
Christopher Nolan'ın setinde ilk kez yürüdüğümde durumun bu sefer farklı olduğunu biliyordum. Titizlik, odaklanma ve adanmışlık düzeyine bakarak bütün oyuncular olarak vizyon sahibi özel bir yönetmenin, bir ustanın ellerinde olduğumuzu biliyorduk. 20 yıldır bana inandıkları için Chris ve Emma'ya çok teşekkür ediyorum.
And Emma.
Filmde imzası bulunan Christopher Nolan ise en iyi yönetmen ödülünü kimselere bırakmadı.
Bu ödülü ancak filmde yer alan bütün çalışma arkadaşlarım adına kabul edebilirim. Yönetmenler olarak bizler insanları bir araya getiriyoruz ve ellerinden gelenin en iyisini yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Robert, Cillian, 20 yıllık suç ortağım Matt, Florence ve Emily. Muhteşem ekibimizin inanılmaz çalışmasıyla bu film hayat buldu. Herkese teşekkür ederim.
En iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü ise aynı filmdeki rolüyle Robert Downey Jr.'a gitti.
Dozens of folks have come up to me since the summertime
Yazdan beri birçok insan yanıma gelip filmdeki rolümle ilgili beni tebrik etti. Bu rolle kariyerime yeniden başlamış gibi hissediyorum. Bana katlanan, bana emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Aynı kategorideki en iyi kadın oyuncu ödülü bir Amerikan yerlisi olan Lily Gladstone'a verildi. Scorsese filmi Killers of the Flower Moon'da rol alan Gladstone'un Oscar alacağına da kesin gözüyle bakılıyor. Yorgos Lanthimos'un Poor Things filmi, müzikal veya komedi dalında en iyi film ödülünün sahibi oldu. Filmin başrolündeki Emma Stone ise en iyi kadın oyuncu seçildi.
Unbelievable. I think this is a rom-com.
The Holdovers, Paul Giamatti'ye en iyi erkek oyuncu ödülü, Dwayne John Randolph'a en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazandırdı.
And the Golden Globe goes
Gecede televizyon dalında Succession, en iyi drama dizisi dahil 4 ödülle ayrılırken The Bear ve Beef üçer ödül aldı. 9 adaylıkla gecenin en çok ödüle aday gösterilen filmi olan Barbie, Billie Eilish ve kardeşi Finneas imzalı What Was I Made For şarkısıyla en iyi film müziği ödülüne layık görüldü. Barbie ayrıca en iyi gişe ödülünü de aldı.
Biliyorsunuz sinema dünyasında bu çapta ödüllerde kırmızı halı adeta bir defileye dönüşür ve moda devleri bu ışıltılı oyunda gizli başrolü oynarlar. 81. Altın Küre'deki o resmi geçitte ise ezberler bir parça bozuldu. Zira kırmızı halıya bu kez şıklık yarışından çok yalın görüntüler damga vurdu.
81. Altın Küre Ödülleri töreni öncesinde düzenlenen Kırmızı Halı seremonisinde dünyaca ünlü isimler boy gösterdi. Halıda bu yıl canlı renklerin yanı sıra beyaz, siyah ve kırmızı hakim oldu. Kırmızı Halı'nın iki renkli ismi Barbie'nin başrolü Margot Robbie ile yıl boyunca çok konuşulan Taylor Swift oldu.
Swift yeşil bir tuvaleti tercih ederken Robbie pembe elbisesiyle Barbie evrenine selam gönderdi. Komedi veya müzikal kategorisinde en iyi kadın oyuncu ödülünü alan Emma Stone, gecenin en yalın ancak en göz alıcı şıklığını sergiledi. 63 yaşındaki Oscar'lı oyuncu Julianne Moore, kırmızı tuvaletiyle zamana meydan okudu. Geceden eli boş ayrılan Bradley Cooper, kırmızı halıda annesiyle boy gösterdi. Leonardo DiCaprio klasik görünümüyle, Timothée Chalamet ise sıra dışı ceketiyle kırmızı halının öne çıkan erkek oyuncuları arasında gösterildi.
Ve Hollywood'dan İngiltere'ye uzanıyoruz. Zira Britanya adasında da sinema endüstrisi için büyük bir ödül heyecanı başladı. Kısaca BAFTA olarak adlandırılan İngiliz Akademisi Film Ödülleri için 24 kategoride uzun liste yani finalistler açıklandı. Altın Küre'de olduğu gibi burada da Barbie, Oppenheimer ve Dolunay Katilleri öne çıktı. 3 filmde 15'er kategoride yer alarak başı çekerken Poor Things 14, Maestro 12, Saltburn ise 11 kategoriyle onları takip etti. Bu listelerden seçilecek olan BAFTA adayları 18 Ocak'ta açıklanacak. Bu yıl Doctor Who dizisi oyuncusu David Tennant'ın sunacağı Londra'daki ödül töreni ise 18 Şubat'ta gerçekleşecek. Müzik dünyamızdan üzücü bir haberimiz var şimdi sırada. Türk sanat müziğinin özel seslerinden Yüksel Uzel 73 yaşında hayatını kaybetti. Yıllar önce geçirdiği beyin kanaması nedeniyle sahneleri bırakan ve Güney Afrika'ya yerleşen Uzel uzun süredir sağlık sorunları yaşıyordu.
Ekleyip derdine,
Üzüldüğün şeye bak.
üzüldüğün şeye bak.
Biraz geç kalmadın mı?
Pişmanlıklar duymaya biraz geç.
Yıllar yorgun, ben yorgun.
Yıllar yorgun, ben yorgun.
Türk sanat müziğinin özel seslerinden Yüksel Uzel, Güney Afrika'nın en büyük şehri Johannesburg'da hayatını kaybetti. Uzun süredir sağlık problemleriyle mücadele eden sanatçı, tedavi gördüğü hastanede 74 yaşında yaşama gözlerini yumdu.
Ömrümde çözülmez Gibisin.
Yüksel Uzel'in müzik kariyeri 1975'te korist olarak katıldığı İstanbul Belediye Konservatuvarı'nda başladı. Dönemin ünlü kemancısı Özer Altın'dan dersler aldı. Sesinin güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken sanatçı, 1978'de Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan'ın teklifiyle Maxim Gazinosu'nda sahne alarak büyük şöhret kazandı. İlk albümünü 1983'te Bir Seni Bir Gülü Öptüm adıyla çıkardı. Albüme adını veren şarkı yıllar boyunca birçok sanatçı tarafından seslendirildi.
Bir seni bir gülü öptüm gizlice, gül beni kokladı, soldu, inledi.
Takip eden yıllarda Türk sanat müziğine ağırlık veren Uzel, Yıllar Yorgun Ben Yorgun ve Al Aşkını Ver Gönlümü gibi plaklarıyla da büyük çıkış yakaladı.
Yıllar yorgun ben yorgun, yıllar yorgun ben yorgun. Boşa geçmiş seneler, boşa geçmiş seneler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler.
O yılların bir geleneği olarak 1988'de Islak Sokak adlı filmde Tarık Tarcan'la başrolde kamera karşısına geçerek beyaz perdede boy gösterdi. Kariyerinin zirvesinde anevrizma rahatsızlığına yakalanan Uzel, İsviçre'de beyin ameliyatları geçirerek cerrah Gazi Yaşargil'in tavsiyesi üzerine sahne çalışmalarına son verdi.
Sevgisiz kaldığına, beni çok kırdığına, bakıp da yollarıma ağladın doğru mu?
Sadece televizyon çekimlerine katılan sanatçı, son albümü Sensiz Bu Yaz'ı 1993'te yayınladı.
Şimdi sensiz bu yerlerde nasıl geçer bilmem bu yaz. Boğazımda hıçkırıklar, gözlerimde yaşlar var.
2000 yılında Güney Afrika'nın en büyük şehri Johannesburg'a yerleşti. Kemal Uzel'le ilk evliliğinden olan kızı Arzu'yla pansiyona çevirdiği evinde sakin bir hayat süren Uzel, uzun zamandır sağlık problemleriyle mücadele ediyordu. Uzel'in cenazesi kızı tarafından İstanbul'da defnedilmek üzere Türkiye'ye getirilerek Salı günü son yolculuğuna uğurlanacak.
Zaman değil sevgilim, geçip giden habersiz. Ömrün en güzel çağı geçiyor inan sensiz.
Yüksel Uzel, sağlık nedenleriyle erken yaşta veda etmek zorunda kaldığı sanat yaşamı boyunca müzikseverlerin gönlüne unutulmaz izler bıraktı. Bir dönem gazinolarda fırtına gibi esti, sinema filmi çekti ve ekranlarda çok özel yayınlarda iz bıraktı. Biz de bu özel yorumcuyu müzik yapımcısı Hakan Eren ve müzik yazarı Yavuz Hakan Tok'a sorduk. İşte onların anlatımı ve anekdotlarıyla Yüksel Uzel.
Sevgilim geçip giden habersiz, ömrün en güzel çağı geçiyor inan sensiz.
Yüksel Uzel ilk müzik eğitimini Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nda alıyor 70'li yılların ortasında ve Nevzat Atlı yönetimindeki Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nda klasik Türk müziği eserleri seslendiren koristlerden birisi oluyor. Bir taraftan da müzik eğitimi almış oluyor bu sayede. O esnada yakın arkadaşı olan Coşkun Sabah, Yüksel Uzel'i Maxim Gazinoları'nın patronu Fahrettin Aslan'a öneriyor. Diyor ki böyle bir solist var, benim arkadaşım, hem sesi çok iyi hem de musiki bilgisi var. Fahrettin Aslan da Yüksel Uzel'i dinliyor ve Yüksel Uzel 1978 yılında Maxim Gazinoları'nda as solist olarak sahneye çıkmaya başlıyor. Ve 80'li yıllar boyunca popüler bir as solist olarak hem sahne programları hem yaptığı albümler hem de televizyon programlarıyla ülkenin sevilen yüzlerinden biri oluyor. O eski as solist geleneğinden gelen, Türk müziği bilgisi olan, Türk müziği tavrı ve tarzı olan isimlerden biriydi. Onlar giderek azaldılar. Onlardan birini daha kaybettik.
Olmasa da çok güzel, sevgisi sana yeter. Yok yok deyip bir haber ah, üzüldün şeye bak.
Gerçekten sahneye çok yakışan, güzel icra eden, yorumculuğu, güzelliği, her güzel giyinmesine kadar her şeyle muhteşem, son dönem en başarılı as solistlerden bir tanesiydi. 82 yılında ilk albümünü yaptı. Güzel bir Türk sanat müziği albümü yapmıştı. Bir Gülü Öptüm, Bir Seni Öptüm. Fakat 80'li yıllarda Yıldırım Gürses'le birlikte başlayan çok sesli Türk sanat müziğinin aslında en iyi parlayan as solistlerinden bir tanesiydi. Solistlerinden bir tanesiydi. Biri Sami Mesanay'dı, diğeri de Yüksel Uzel'di. Aynı çatı altındayla inanılmaz güzel bir başarı yakaladı.
Aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış. Aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış. Dönüp baktım maziye, paylaşacak ne kalmış.
Solistliğin zirvesindeyken geçirdiği hastalık, anevrizma hastalığı dolayısıyla Müzikten uzaklaşmak zorunda kaldı. 2010 yılında geldiği zaman yüz yüze tanışma şansım olmuştu. Beraber Fikret Şeneş'in evine gitmiştik. Fikret Hanım'a karşı inanılmaz bir saygısı ve sevgisi vardı. Fikret Hanım'ın evine gitmiştik. Onunla hasret gidermişlerdi. Sadece bir gecelik özel bir gecede Kuruçeşme Arena'da şarkı söylemişti. İyi bir solisti, iyi bir as solisti ve en önemlisi herkesin yazdığı gibi gerçekten iyi bir insandı.
Öyle büyük bir aşktı o, hiç hesapsız geliveren, sanki bir yaz yağmuruydu gönlümüze süzülen. Şimdi sensiz bu yerlerde nasıl geçer bilmem bu yaz. Boğazımda hıçkırıklar, gözlerimde yaşlar var.
Musiki şinaslar Yüksel Uzel'i zaten özlemişti. Şimdi daha çok özleyecekler. Bir kez daha başımız sağ olsun. Sinemayla veda edelim. Havaların soğumasıyla ki yarın iyiden iyiye soğuyacak biliyorsunuz. Havaların soğumasıyla birlikte seyirci sayısının arttığı sinemalarda bu yıl birbirinden yapımlı, iddialı yapımlar seyirciyle buluşacak. Başrolünde yıldız isimlerin rol aldığı filmlere dair detaylı haberimizle Gece Gündüz'ü de tamamlamış olacağız. Yeni günde görüşmek üzere.
Robert De Niro'dan Russell Crowe ve Tom Hardy'ye,
You won't escape your sins, Venom.
Dakota Johnson'dan Zendaya'ya. 2024 yılında sinema severleri başrolünde yıldız oyuncuların yer aldığı birbirinden iddialı filmler bekliyor. Green'in 50 Tonu serisinin yıldızı Dakota Johnson'ın başrolde olduğu Madame Web bunlardan ilki. Marvel evreninin en esrarengiz kahramanlarından Cassandra Webb'in köken hikayesi 16 Şubat'ta vizyona girecek. Frank Herbert'ın ünlü romanından uyarlanan Dune'un devamı Dune, Çöl Gezegeni Bölüm 2, 1 Mart'ta sinemalarda olacak. Başrollerini Timothée Chalamet ve Zendaya'nın paylaştığı filmin yıldızlardan oluşan kadrosunda Oscar Isaac, Rebecca Ferguson, Josh Brolin ve Javier Bardem gibi oyuncular yer alıyor.
By fear itself.
Yeni ve eski hayalet avcılarını buluşturan Hayalet Avcıları Ürperti 29 Mart'ta.
Your veins turn to rivers of ice. Your bones crack. And the last thing you see is your own tear ducts freezing up.
Parazit filminin yönetmeni Bong Joon-ho ile Robert Pattinson'ı bir araya getiren bilim kurgu Mickey 17 29 Mart'ta gösterime girecek.
Godzilla vs. Kong'un devam filmi Yeni İmparatorluk, sinema severleri 12 Nisan'da iki ikonik canavarın ortak bir düşmana karşı mücadelesine ortak edecek.
You were incredible today.
Luca Guadagnino'nun başrollerini Zendaya ve Josh O'Connor'ın paylaştığı tenis dramı Challengers'ın gösterim tarihi 26 Nisan.
Not this part.
6 Oscar ödüllü Mad Max Fury Road'un öncesini anlatan Furiosa bir Mad Max destanıyla pazartesileri sevmeyen ama lazanyayı seven, tembel, şişman ve alaycı ev kedisi Garfield'ın yeni macerası 24 Mayıs'ta. Dakota Fanning'li gerilim filmi The Watchers ise 7 Haziran'da vizyonda olacak.
And will follow protagonist.
İlk filmi 1995'te gösterime giren ve dünya çapında gişe rekorları kıran Bad Boys serisinin son filmi Bad Boys 4, 14 Haziran'da Beyaz Perde'de olacak.
Son, never show mercy.
Kadrosunda Russell Crowe'un da yer aldığı Örümcek Adam'ın ezeli düşmanı Sergei Kravinoff'un hikayesini konu alan Avcı Kraven, 30 Ağustos'ta sinema severlerle buluşacak. İngiliz oyuncu Tom Hardy'nin başrolde olduğu Venom serisinin devam filmi Venom 3 için vizyon tarihi 8 Kasım. Robert De Niro'lu Alto Knights 15 Kasım'da vizyonda olacak. Film, 20. yüzyılın ortalarında iki ayrı suç örgütünün başında olan Vito Genovese ile Frank Costello'nun hayat hikayelerine dayanıyor.
It is strange to think that you will
Yıl içinde Joaquin Phoenix'e Oscar ödülü kazandıran Joker'in devam filmi Joker, Folie à Deux,
I have a reunion to get to.
Tim Burton'ın kült filmi Beetlejuice'un yıllar sonra gelen ikinci filmi Beetlejuice 2,
Not afraid of a couple ghosts.
<laughs> You say that now.
Brad Pitt ve George Clooney'i başrollerde izleyeceğimiz Wolves, Karate Kid efsanesinin aynı isimli yeni uyarlamasıyla Cem Karaca'nın Gözyaşları ve Hayatla Barış gibi yapımlarda gösterime girecek.
Haydi çocuklar, size inanıyoruz, size güveniyoruz. Tüm Türkiye.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.